Herkese merhaba. Benim adım Nurgül Seven ve ben Aller Turizm'in sahibiyim ve şirket müdürüyüm. Bugünkü videoda ben size MSC Cruise'un eklenebilir içecek paketleriyle ilgili ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. Şimdi içecek paketlerinin şöyle bir avantajı var. Rezervasyon esnasında siz içecek paketi eğer ilave ederseniz çok daha avantajlı fiyatlardan faydalanabilirsiniz. MSC'de 3 adet içecek paketi bulunuyor. Easy Package, Easy Plus Package ve Premium Extra Package. Şimdi ilk önce ben size Easy içecek paketi ile ilgili ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. Şimdi Easy Package'in şöyle bir avantajı var. Normal şartlarda Easy Package'in fiyatı 7 gecelik olan programlarda 280 euro. Gemiye gittiğiniz zaman gemide alacağınız her hizmet için %15 gemi hizmet bedeli ödeme zorunluluğunuz var. Fakat Easy içecek paketini eğer rezervasyon esnasında, yani kabininizi ayırtırken, örnek veriyorum bizim satış danışmanlarımızla, siz ilk önce kabini seçiyorsunuz ve içecek paketi ilave ederek ilerlerseniz o zaman 280 euroluk paket kişi başı, unutmayın fiyatlar kişi başı, kişi başı olan bir içecek paketi 280 euroluk bir paketi ilave ettiğiniz zaman otomatikman o içecek paketi 160 euroya düşüyor. Burada ince bir nokta var. O yüzden rezervasyon yaparken hemen içecek paketlerinizi sorun satış danışmanlarımıza ve içecek paketlerinizi ilave ederek ilerleyebilirsiniz. Şimdi Easy Package'deki içecek paketleriyle ilgili yolcuların sıkça sorduğu soru şu. Gemide okuduklarında galiba bazı bilgiler yanlış veriliyor veya pek anlaşılamıyor. O yüzden tüm alkolsüz içecekler, yani su, tüm yani sıcak içecekler, soft içecekler, işte su gibi içecekler sınırsız Easy içecek paketlerinde. Alkollü içeceklerin kişi başı günlük 15 bardakla sınırlı. Nedir onlar? Bira, toplamda 5 çeşit şarap, yani 2 çeşit kırmızı, 2 çeşit beyaz, 1 çeşit roz şarabı. Dünya çapındaki 100'ün üzerinde, onun üzerinde klasik alkollü ve alkolsüz kokteyller, viski, cin, rom, tekila, brandy ve ona benzeri isimsiz alkollü içecekler de dahil.
Şimdi Easy Plus içecek paketlerindeki bir tek farkı şu, yani Easy Package'deki alkollü 7 euroya olan kadar alkollü içeceklerden bahsediliyor. Easy Plus içeceklerde hemen hemen aynı, sadece 10 euroya kadar olan içecekler. Yani biranız hemen hemen aynı ama vodka, viski, şarap ve o tür benzeri içecekler 10 euroluk, yani bardak olarak hesaplanır. Ve premium ekstra içecek paketlerinde 12 euroya olan kadar içecekler. Ayrıca içecek paketlerinde bir de alkolsüz içecek seçeneği var. Bu fiyat olarak her zaman çok daha uygun. Eğer alkol almıyorsanız o zaman biz genelde onu yolcularımıza alkolsüz içecek paketi, yani soft içecek paketi olarak teklif ediyoruz. Ve tabii ki de yolcularımız bütün seyahat boyunca inanılmaz çok rahat ediyor. Çünkü bu içecek paketleri geminin her bölümde geçerli oluyor. Sadece restoranlarında değil, oturacağınız herhangi bir kafede, barlarda vesaire geminin her alanında geçerli. Ayrıca da Minors içecek paketleri de var. Örnek veriyorum, anne baba ve çocuk seyahat ettiklerinde anne baba eğer alkollü içecek satın alıyorsa otomatikman çocuklara Minors paketi ilave ediliyor ve gerekli indirimleri de yapılıyor. Ayrıntılı bilgi için bizim ajantamızı arayabilirsiniz. Rezervasyon esnasında muhakkak kabininizin fiyatını öğrenirken içecek paketleriyle ilgili muhakkak ayrıntılı bilgi isteyiniz. Mutlu olun, bizi takip edin, kendinize iyi bakınız. İyi günler diliyorum.